Merhaba arkadaşlar. Adıyaman Oto Çekici ile Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün on Mayıs iki bin yirmi bir. M-, e, videolarımı takip ediyorsanız Muş'tan Kütahya Tavşanlı'ya doğru gidiyorum. Bir tane Mercedes Vito yükledim. Biliyorsunuz oraya da bir araç bırakmıştım. Şu anda da Nevşehir'e girmek üzereyim arka-, yani girdim daha doğrusu. Az önce Nevşehir'e girdim. Bir de Nevşehir'i görün istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz, e, Nevşehir gerçekten tarihi zenginliğiyle, e, çok zen-, tarihi zenginliği çok olan bir ilimiz. Üçhisar Kalesi, Göreme, ondan sonra Kapadokya, e, Peri Bacaları gerçekten çok güzel bir il. A-, aynı zamanda yeraltı şehirleri de var. Ben buradan, e, Konya'ya doğru gideceğim arkadaşlar. Konya'nın girişinden ayrılacağım. Afyon üstü gideceğim. Bir araçlık daha yerim vardı ama yazmadım gruba. Dün akşam yazmıştım çünkü hani tekrardan rahatsız etmek istemedim. Gece de yolda uyuyunca bugüne de kaldım. Bugün akşam yani daha gece iki üç gibi varmayı planlıyorum. Şu anda zaten saat üç buçuk. Yani on beş otuz. Eğer bu gece varırsam orada, e, dinlenirim, uyuyup dinlenirim. Bir otele gidip duş falan alırız. Ondan sonra sabah iş çıkarsa oradan iş alıp çıkarım. Bir defa bakım zamanım tam Nevşehir'deyken denk geldi. Aracın bakımını Nevşehir'de yapıp öyle devam ettim. Ee, Nevşehir'in şehir merkezinden arkadaşlar bugüne kadar yani ya hatırladığım kadarıyla hiç araç almadım. Ama Nevşehir Kapadokya'ya bir araç bırakmıştım. Buraya ama hiç getirdiğimi hatırlamıyorum. Yani ne getirdiğimi ne götürdüğümü, e, hatırlamıyorum. Belki de getirmiş de olabilirim, belli olmaz. Ama öyle bir şey aklıma gelmiyor.
Ankara üstü de bir yol gidiyordu ama o yolu kullanmak istemedim. Bu yoldan gideceğim. <laughs> Artı ben her zaman açık açık söylüyorum zaten, kantar da kurtarmıyor. Römorku çünkü yukarı almışım. Kantar zaten bizi en küçük otomobili bile kurtarmıyor. Sadece eski bir Şahin, işte Broadway, o tür araçları kurtarıyor. Bizim de öyle bir saçmalığımız var işte. Altı tekerlekli koskocaman bir araba yapın. Ondan sonra gelin bize bir ton tek taşıyabilin deyin. Ve şoförle birlikte bize kalan, mesela ben seksen kiloya yakınım, yani yetmiş yedi kiloyum. Ama bir de beni hesaplayınca dokuz yüz yirmi kilo bir şey kalıyor. Yani dokuz yüz yirmi kiloluk araba mı kaldı artık? Ama işte gelin görün, kantarda bize bu çok problem oluyor. Keşke ona bir çözüm bulsalar ama yani çekicilerin hepsi birlikte bu, e, toplansa zaten çekicinin bir kere oto çekicinin e, kantara girmesi çok mantıksız bir şey. Herkes birlik olsa bu problemi çözeriz ama e, o kadar milleti kim toplayacak? Nasıl toplanacak? Bir de e, bizde öyle eringenlik var biraz. Mesela ben öyle bir şey olsa canla başla katılırım. İşi gücü bırakır ona katılırım. Çünkü sonuçta bir iki saat gidip orada bir toplanacaksın. Ondan sonra ömürlük rahat edebileceğin bir şans olabilecek yani. Arkadan gelen çok süratli geliyordu. Diğer araç hiç aynaya bakmadan yola girdi. Şahin de bizim önümüzde ani fren yaptı. Allah'tan arkada araç yoktu. Öbür tarafa geçtik. Ya kurtarabileceğim bir mesafedeydi de. Yine de ani frenle bizim üstteki araba kayabilir. Yani çok sağlam bağlıyoruz ama yine de garanti olması lazım. Maşallah biçeri tek bir tane spanzetle bağlamış ya. Helal olsun valla. Nasıl korkmuyor? Karşıdan karşıya tek spanzet.
Buradan Aksaray üstü geçeceğim arkadaşlar. Birazdan yolumuz sağa ayrılacak. Nevşehir'in içi de gerçekten hani bulvar kısımları güzel ama hani içine hiç girmedim, iç kısımlarına. Geçen gün Maraş'tan bir arkadaşımız yorum yapmış. Ee, benim bu Maraş paylaşımına bir takipçimiz. Bir de şehir içini gör demiş. Ya şu anda gerçekten bütün şehir içleri aynı. Bizim mesela Adıyaman'ın şehir içi de aynı. İstanbul'da da aynı. Yani bu şehir içleri şu anda her yerde aynı. Bu doğalgaz geldiğinden belli. Harbiden artık yollar köstebek yuvası gibi oldu şehir içleri. Şuradan sağdan kopalım arkadaşlar. Bu da canlı yayın aracı herhalde. Arkadaşlar uzun yolda sürekli seksenle gidiyorum ama <laughs> buralarda biraz şehir içlerinde daha aktif hareket ediyorum. Buranın sanayisi az bir şey ileride solda arkadaşlar. Bu arada bayrama da az kaldı. Büyük bir ihtimal bu videoyu bayramdan sonra izlemiş olacaksınız. Belki bir ay falan sürer paylaşmam. Zaten tarihi girişte söyledim. Bakalım ne kadar sonra paylaşmış olacağım. Çünkü birkaç tane videom birikti arkadaşlar. Haftada iki tane paylaşıyordum. Bu kez de iş olmadı. <laughs> Olmadığı zaman videolarım bitti. E, hatta bir iki hafta paylaşamadım. Ya gene videom yapardım da ben. Fırsat bulamadım. Çünkü motor grubunun YouTube kanalıyla da uğraşıyorum. O yüzden fırsatım olmadı yapmaya. Yoksa e, yani kısa mesafelere gene gidiyordum Adıyaman'ın çevrelerine falan. <clears throat> Ama bu sefer çok uzun bir tur yaptım arkadaşlar. Daha eve gidemedim. Toplamda gidiş geliş tahminimce yedi bin kilometre tutacak.
Şu anda zaten beş binin üstüne çıktım. Bir de Kütahya'dan direkt Adıyaman'a dönsem bile yedi bin kilometre eder ama başka yerden iş çıkarsa yolu da uzatabiliriz. Her zaman benim işler <laughs> öyle oluyor. Bir bakıyoruz oradan bulunduğum yerde iş çıkmayınca başka bir yere de geçiyorum. Oo. Radara girdik herhalde arkadaşlar. Ha, girmedik. Ha, kamerayı tutmadı. İnşallah radara girmemişimdir. Girmedim diye tahmin ediyorum çünkü kamerayı tutmadı. Normalde kayıt düğmesine basıyor. Ama güzel gördüm. Güzel de frene asıldım. Zaten bence hızım da idealdi yani. Radarın içinde değildi hızım. Çünkü normalde çok uzaktan çekiyor. Eğer öyle bir şey olsaydı yakalardı. İnşallah yakalamamıştır. Arkadaşlar Ankara-Niğde otoyolunun tabelası çıktı. Onun videosunu yapmışım YouTube'da. Benim kanalımda var. Arkadaşlar oraya aman ha aman <laughs> mecburi kalmadıkça kullanmayın. Ben sadece bir kere kullandım, o da mecbur kalmıştım. Girdim, hesabımda para yokmuş. Ondan sonra yükledim, kesmemişler. Ondan sonra beş kat, bir tane kendi hakkı, bir de beş katı da faiz bindirmişler, göndermiş. Yani bana da bilgi vermeden onu da icraya vermişler. altı yüz T L de avukat aldı. Yani bir sürü o otoban geçişini toplamda yirmi katın üstünde ödedim. Ama onu mahkemeye de verebiliyormuşum. Benim de o konuda bilgim yoktu. Artık parayı da bir kere ödedim. Keşke ödemeden mahkemeye bir başvursaydım. Çünkü bana hiçbir bir şekilde bilgi vermeden icraya veriliyor. Ki ben bugüne kadar kimseden borç bile almamışım. Öyle bir şey olunca da insan ister istemez zoruna gidiyor. Niye ben faiz ödeyeyim ki? Ben hayatımda kredi kartı cebime koymamışım faiz yememek için. Ama işte böyle dengesiz bir firmaya vermişler orayı. O da milleti sömürdükçe sömürüyor, sömürdükçe sömürüyor. Bu konuda zaten Google'a yazdığınızda birçok şikayet görürsünüz.
Bu arada arkadaşlar ben sanayiyi geçmedim diye biliyorum. Geçmedik bence. İleride solda olması lazım. Evet, ileride solda arkadaşlar. Şu anda bu kavşakta sanayi kavşağı arkadaşlar. Zaten Nevşehir sanayi siteleri yazıyor. Canlı yayın aracı bizi ne zaman solladı ya? Gerçi biz onu sollamadık ki herhalde. Oto çekici de burada var. Arkadaşlar solumuz sanayi zaten. Nevşehir'de de çekici çokmuş ya. Adıyaman'dan <laughs> sanki daha çok. Yolda kaç tane Nevşehir plakalı gitti. Burada da şey bekleyen de vardı. Karşıdan da bir tane geçti. Önümden de bir tane geçti. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Bu arada artık bayram iki üç gün kalmış ama bu video <laughs> geç paylaşılır büyük ihtimal. Geçmiş bayramınız da kutlu olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.